Merhabalar herkese. Bu videoda Hesapify'da birim nasıl oluşturulur bunu anlatacağım. Öncelikle Stock'a geliyorum. Ardından tanımlara bastıktan sonra birim sayfasına giriyorum. Burada yeni butona bastıktan sonra kod ve ad alanları var. Bunlara girmemiz gerekiyor. Ben gram oluşturacağım. Bu yüzden kısaltma olarak G R yazıyorum. Daha sonrasında gram olarak kaydediyorum. Ve gördüğünüz gibi burada listelendi. Peki bu birimimizi nerede kullanabiliriz? Bunu göstereyim. Ee, yeni bir tane stok oluşturmam lazım. Bunun için stok listesine giriyorum. Daha sonrasında yeni butona bastıktan sonra az önce oluşturduğumuz birimi bu ana birim bölümünden seçip geliyorum, gram olarak seçiyorum. Ee, bu tabii ki sizin oluşturduğunuz birime göre değişebilir. Gram, kilogram, adet olarak. Ben örnek olarak altın adında bir stok oluşturacağım. Buradan birimini girdikten sonra kaydet ve kapat diyorum. Daha sonrasında stoğumuzu oluşturmuş olduk. Burada gördüğünüz gibi G R olarak, e, kod kısmı burada çıktı. Ürünümüz de oluşmuş oldu. E, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.